Açma kapımın yeri burasıdır. Buradan açıp kapatıyoruz. Açtık, her zaman P üç programından açılır ama P üç Eco programıdır. dört saat sürer, pek temiz de çıkarmaz. O yüzden bunu kullanmanızı pek önermem. Benim size önereceğim günlük bulaşıklar için P bir'dir. bir buçuk saat. En çok bunu kullanırsınız. Çok aşırı yağlı bulaşık olursa da P iki programı vardır. Burada da iki saatlik bir yıkama yapar. Makinenin en temiz yıkayan programı budur. P dört kırk dokuz dakikalık kısa programıdır. Burada ama aklınızda bulunsun, hem yıkaması birazcık düşüktür hem de sonunda kurutmasını yapmaz, ıslak çıkar. P beşte beş dakikalık soğuk suyla duşlama. Yani dediğim gibi P bir ile P iki yeterli olur. Ortadaki program tuşundan değiştiriyoruz. İstediğimiz programı seçtik. Başlata bastığımızda çalışmaya başlıyor.
Aç bakalım.
İç yapısı zaten standarttır. Deterjan yeri. Elle açmak icap ed-, edilirse bu şekilde açılıyor. Parlatıcı yeri. Burası da tuz yeridir. Parlat- Deterjanı buraya aynı.
Deterjanı buraya mı koy?
Parlatıcının bittiğini şöyle anlıyoruz. Şu anda içindeki, e, saç gözüküyor. Parlatıcıyı doldurunca burası siyahlaşacak. Bittiği zaman tekrardan aynı rengi alacak.
Tuzu koymadan önce.
Aynen. Tuzu koymadan önce de bir bardak kadar su koymanız gerekiyor.
Bir litre.
E, bir litre kadar su koymanız gerekiyor oraya.
Bir litre.
Su koyduktan sonra tuzu da koyabilirsiniz.
Yaklaşık altmış gramı falan gidiyor.
Tamam, bu kadar herhalde.
Hayırlısı olsun.